Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün portakallı revani yapacağız sizlerle birlikte. Portakallı revanimiz için malzemelerimizi hemen vakit kaybetmeden sizlere aktarmak istiyorum. üç adet yumurtamız var. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. bir su bardağı irmiğimiz var. bir su bardağı portakal suyumuz var. bir çay bardağı şekerimiz var. Yaklaşık iki su bardağı unumuz var. bir paket şekerli vanilin, bir paket hamur kabartma tozumuz var ve bir portakal kabuğu rendesi var. Tabii ki bir de şerbetimiz olacak. Şerbetimiz için de üç su bardağı şeker, üç su bardağı suyu tenceremizin içerisine alıyoruz. Şerbetimiz sıcak olacağı için şu anda şerbetimizi yapmıyorum. Kekimiz fırındayken şerbetimizi yapıyoruz. Şerbetimiz sıcak olacak, revanimiz soğuk olacak. O yüzden üç su bardağı şekeri üç su bardağı suyla ocağımıza alıyoruz. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte yaklaşık on on beş dakika kadar pişiriyoruz ve sonrasında kapatıyoruz. İçerisine de üç dört damla limon sıkmayı unutmuyoruz tabii ki. Şimdi malzemelerimizi karıştırmaya başlıyoruz. Öncelikle üç adet yumurtamızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz ve çırpmaya başlıyoruz. Daha sonrasında yumurtamızın içerisine bir çay bardağı şekerimizi ekliyoruz. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Şeker ve yumurta güzelce karışana kadar çırpıyoruz ve sonrasında bütün sıvı malzemelerimizi de içerisine ekliyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağımız var. bir su bardağı portakal suyumuz ve bir adet portakalın kabuğunun rendesi, bunu da ekliyoruz. Sonrasında homojen bir karışım elde edene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Evet, homojen bir karışım elde ettikten sonra bir su bardağı irmiğimizi karışımımıza ekliyoruz. Şimdi de kontrollü bir şekilde unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. Yaklaşık olarak burada iki su bardağı unumuz var. Muhtemelen yeterli olacaktır ama yine de kontrollü yapmakta fayda vardır.
Şimdi karıştıralım ve bakalım yeterli olacak mı yoksa eklemeye devam edecek miyiz? Lezzeti kadar kokusu da gerçekten harika. Portakalın vermiş olduğu bu aroma çok lezzetli yapacak kekimizi. Şimdi iki kaşık daha koyuyorum. Burada iki su bardağı unumuz vardı. bir buçuk su bardağı unumuz yeterli olmuş oldu böylece. Bunu da karıştırdıktan sonra daha fazla un ilave etmeyeceğiz. Ve şimdi son olarak da bir paket vanilyamızı ve de bir paket hamur kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Vanilya ve kabartma tozumuzu da karıştırdıktan sonra yağlamış olduğumuz fırın tepsimizin içerisine kekimizi boşaltacağız. Sizler dilerseniz borcamda da yapabilirsiniz. Geniş bir borcamda yapabilirsiniz ya da tepside de yapabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi akışkan bir hamur elde ettik. Ve hamurumuz tamam. Tepsimizin içerisine boşaltıyoruz. Revani hamurumuzu tepsimize boşalttık. Şimdi yüz seksen dereceye ayarlamış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz ve üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, revanimiz pişti ve fırından çıkardık. Şimdi dilimleri ayırıyoruz. Tatlımız soğuk olacak, şerbetimiz sıcak olacak. Şimdi soğuyan tatlımızın üzerine sıcak şerbetimizi gezdiriyoruz.
Ve yaklaşık olarak üç saat boyunca bu şekilde dinlenmesi gerekiyor. Dinlendikten sonra servis yapabilirsiniz. Revanimizi üç saat dinlendirdik. Sunumumuz için hazırladık. Dilerseniz üzerine toz fıstık ya da Hindistan cevizi ile servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer ki merak ettiğiniz ya da anlamadığınız bir şey olur ise yorum bölümüne yazarsanız sizlere oradan dönüş yapacağım. Tekrar yeni bir tarifte görüşünceye dek hoşça kalın.